Ne kadar karmaşık olduğunu kim bilmiyor? Farklı piller kullanan farklı şarj cihazlarına sahip olan aletiniz varsa kablolarla dolu bir kutunuz da vardır ve bunların hepsi çok yer kaplar. İşte yeni bir sistem. Şarj cihazı bileşeniyle bir kapasitör bileşeni ve bir tüketici bileşeni. Kişisel ihtiyaçlarınızı karşılayacak her şey. Var olan uygulamanızın bileşenlerini kolayca değiştirebilirsiniz. Böylece sonsuz uygulamalar için var olan cihaz elinizde. Teknik aletleri gibi mutfak aletleri, kablosuz sensör uygulamaları, ekran uygulamalar veya aklınıza gelen ne varsa. Şarj cihazı bileşeni sağlam 3D baskılı malzemeler ve metal bir kabuk içerir. Hepsi özel renklerde mevcuttur. Bir USB-C girişi ve ihtiyacınız olan her korumayla olan şarj sistemi. Şarj cihazı bileşeni yeni modellere yükseltebilir veya özelleştirebilirsiniz. Kapasitör bileşeni şarj edilebilir bir 3.7 voltluk pil içerir. Güçlü uygulamaları için yüksek kapasiteli ve ters polarite korumalı. Başlangıç kiti güçlü bir el feneri ve yeşil lazer gibi bir iki tüketici bileşeni içerir. Geliştiriciler için boş bir tüketici bileşeni de mevcut olacak. Her bir bileşeni kendi ihtiyaçlarınıza göre renkler, logolar, gravürler, lazer işaretleri, taşlar ve süslemelerle özelleştirebilirsiniz. Her şey yaratıcılığınıza bağlı. Dış mekan, güvenlik veya su altı uygulamaları için cihazınızı korumak için özel korumalarla kullanabilirsiniz.